Mum Tabakları. Sen karanlık gecelerimde her saniye aydınlık oldun bana. Ben ise bu aydınlığın gölgesinde kalarak her mevsim baharları hissettirmiştim sana. Çok garip ki şimdi yeni anlıyorum. Seninle yaşadığım günler boşunaymış. Her söylediğim sözlerim yalancı, gözlerim ise sahte bakışlardaymış. Şimdi anlıyorum ki hayat uğruna ölünmeyecek kadar güzelmiş. Aynada kendime bakıyorum da ara sıra. Ben hep değişim içerisinde bir maskeli yürekmişim. Zamanım yarınlarımda tutarsız, geleceğim ise sensizliğe duyarsızmış. Senden geride boş bir sızı kalsa da içimde, hatırladığımda güleceğim yanaklarımla. Bir mum ışığına benzer biçimde seni bulmuşum ben aslında. O zindan gecelerimin mum tabaklarında.